Benden yapıyorsun gel.
Tamam.
Ananı sikeyim Ahmet.
Öldüreceğiniz mi? Bir akıllı değil mi?
Ha. Evet kanka, bir akıl geri zekalı. Tabii bir akıllı. Aptal aptal.
Backup'ını iste.
Araç.
İnelim.
Ne yapıyorsun sen?
İnemiyorum inemiyorum.
Amına kodum aptal seni.
Emir öleceğim ya.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Dur kanka bekle. Gelmesin.
Abi arkadaki kuş sultan sultanımı diye. Benim kombim yakıyor ama ya, ne diyorsun?
Oğlum dur bize sıkma.
Dın dın dın
<laughs>
dın dın dın.
Ama muhabbet kuşuna <laughs> konuşuyor mu?
Muhabbet kuşu arkada efekt veriyor onu.
Sen bizi az önce bıçaklayan ne? Amına kodum topu.
Oğlum bak Barışak sikerim.
Silah çekmiyor bacını sikeyim. Ha safe zone'dayız. Caps lock attım. Faz 52. At at at.
Lan siktir git.
Çalıyor ya.
Vurma.
Olsun.
Devlet bekle bekle devlettenim.
İki oldu.
Orospu'nun çocuğu. Oh. Niye çarp? Tamam tamam tamam.
Gel buraya gel. Bana niye kuruluyorsun sen?
Satupe.
Ananı
Eğer selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayvan çiftliği family mi?
Hayvan çiftliğinden mi kaçtınız?
Arka taraftasın.
Salak. Geriye basıp basıp.
Gelmiyor.
Orospu çocuğu.
Mehmet Can üçüm sal beni.
Babalar tali atlayın. Babalar tali atlayın. Araba fazla kanka. Gel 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 sen gel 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 buraya kamuda köle gel. Koş koş lan git.
Dur dur dur.
Harbiden demek öyle. Arı yürü yürü. Allah. Aga ne yaptın? Dön bunu dön bunu. Aga dön bunu, aga dön bunu. Tek yumruğum var onun.
O tek yumruk bana işlemez. Ananı benim varım.
Aa kanka vuramıyorum. <laughs> Oha ne oldu?
Harun yardım et Harun. Lan vurmayın lan. Harun devam.
Bir kat yap. Hop.
O gün tek attı bana Harun kaç. Arabaya bin arabaya bin. Yine tek yumruğum var.
Uçuyor
Aga ben uçuyorum Allah'ım.
Oğlum ne yapıyorsun sen ananı?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Çocuğu.
Ne uçayım mı? Ne uçayım mı?
RPF Çek.
Çek. Çek. Çek.
Aga söyle araç yapıyoruz. Sıkma sana.
Abi araç yapıyoruz da abi. Abi araç. Oğlum üstteki Japon. Aga Japon'a kaç kişi alırlar?
Yapıyor, bakkası yapıyor.
Harun Japon'a kaç kişi alırlar? İn in Harun in patlak Harun. İn.
Hallettik beyler, no problem.
No problem. Hı.
Japon abimi kimse vuramaz. Amına koduklarım.
Japon'un anına ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Adam
Ay. Kanka ben revciyim yoksa. <laughs> Olamaz olamaz. Yapma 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 yapma.
Ya siktir git.
Senin var ya senin. Ananın kafasına teflon tavayı vurdun mu anam bir tarafa tava bir tarafa.
Aga inşallah.
Aa.
Bana yumrukluyor, beni yumrukluyor. Orospu çocuğu yardım et.
Orospu çocuğu arkadaşı diyor hala beni sayıyor.
Yardım et. Senin
Cebine sok, cebini sikerim senin.
La kardeşim eyvallah Allah amına koyayım kafamın üstüne dan drang bir düştüm. La vurma.
Öldüm değil mi? Oyun gitti.
Lan memur sen o bereni sikerim.
Gibi yani.
Yani anamın amı gibi yani. Hadi yardım et. Vallahi özür dilerim abi, vallahi bir daha.
Tamam bir silah ver affedeyim.
Abi bir daha yapmayacağım.
Kucakla şunu, git oradan kucakla kucakla.
Abi vallahi bir daha yapmayacağım. Abi bir daha yapmayacağım. Abi tamam ben gideceğim abi.
Ama bak sikerim seni bak böyle yapma.
Abi sen yaparsan yaparım.
Oğlum bak hala yapıyorsun amına koydum.
Atla gideyim, atla atla.
Abi yapma.
Atla. Arabaya bin. Arabaya bin.
Lan işi koydum tıp yol aldım.
Abi vallahi
Bay bay. Bay bay.
Buradakiler de vermiyor. Ne diyor?
Dur.
Söylesene.
Polis, burada çok büyük çatışma çıktı. Ya aracı kenara al ne ama atla kaç tane polis vurulmuş ya.
Lan ay.
Al kenara al. Al kenara.
Söyle.
Ice.
Söyle.
Bir oğlum bize bulaşma git vallahi ya. Ben seninle yan yana olmak
Söyle ha, söyle.
Yusuf musun?
Söyle.
Sen Yusuf.
Ha Yusuf'um Yusuf'um. Bir daha bana bulaşma.
Vallahi vururum, vallahi vururum. Git. Hoş. Yeter ya, aşağıda 40 tane polis vurulmuş, adam gelmiş diyor.
Sağa çek, sağa çek, sağa çek.
Ya dur. Ne var ne dön kafa ne.
Ne yapıyorsunuz burada? Niye silah çekti polise?
Vallahi vururum he.
Polise niye silah çekti?
Tanıyorum, tanıyorum.
Arkadaşım, arkadaşım.
Tanıyorum, al sana da çektim gel. Ay sesini istem. Aa. Amına koyayım. Araba altından silindi bacısını. Hangi girişin oradayım.
Ne?
Eşek.
Boyum.
Kafalı.
Tam yarrak kafalı amına Boyum.
Nasıl Amına kodum. Nasıl görünüyor?
Pardon hanginiz?
Baron benim amına koyayım.
Sen
Abi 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 abi.
Motorumdan iner misin motorumdan?
İniyorum kardeşim tabii. Çok kasma.
Oksijen mekanikte adamları çıkartmayan bu geyik kafayı.
Kardeşim mekanın sahibi kim?
Benim.
Kafana birilerinin nişan alsın hadi.
Yok orospu çorabı.
İnecekler. Harbi indi amına. Bir düştü. Çık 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 vururum. Çık vururum, çık vururum.
Kardeşim yerinde duruyor mu?
Bak bu. Şeye kasını kullanıyorum bak. Alo. Şeye kasını kullan.
Buna koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.